Herkese selamlar. Number One Star programında bugünkü konuğumuz Selin. Selin Yalancı Bahar şarkısıyla hayatımıza girdi. Fakat tabii o dijital medyada aslında vardı. Bu şarkıyla patlayınca, büyük patlama yapınca hepimizin dikkatini çekti ve ardından da Selin'i bugün konuk etmek istedik. Biraz daha yakından tanıyalım istedik. Hoş geldin Selin. Selin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Şimdi bu arada tabii buyurun Özlem Hanım, sizi de alalım. Böyle canlı canlı program başlangıcında gel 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 gel. Gel. Birisi yardım etsin Özlem Hanım'a. Sağ olsun bugün bize çok destek oluyor.
Ya.
Sana Türk çayı ikram etmek istiyorum. Sen bak yurt dışındaydın.
Tabii ki de.
Neredeydin?
Amerika'daydım.
Amerika'da neredeydin Amerika'da Selin'ciğim?
Bir dolaştık ya, bir Los Angeles, bir Texas, bir New York.
Konser veriyordun oralarda.
Evet, orada konser yaptım.
Ya bu ne kadar çabuk bir süreç oldu bu böyle senin için.
Evet, bir anda. Ya aslında hep böyle belki dıştan bakınca yeni tanıyanlar hani bir anda oldu gibi ama hani bu senelerdir aslında küçüklüğümden beri yaptığım, uğraştığım ve hedeflediğim yerlerde aslında bunları görebilmek için çalıştık hep ama keyifli yani meyvesini tadabilmek şu an çok güzel bir his.
Evet. O kadar çok soru var ki sen hani ilk defa seninle bir program yapıyoruz.
Evet.
Ben de kendim de seni tanımak istiyorum.
Tamam.
Nerede yaşıyorsun da başlayalım.
Şu an
Şu anda da olabilir, o önceden de olabilir. Önceden neredeydin, şimdi neredesin?
şöyle, şöyle ben İstanbul'da doğdum.
Evet.
Sonra ailecek bir Birleşik Krallık'a taşındık. Bir on iki sene oradaydık. Sonra bir, bir Londra, işte bir İskoçya, bir Kuzey İrlanda, tekrar İskoçya.
Londra'da mı? İngiltere'de.
Böyle bir, bir dolaştık bir on iki sene. Babam o zaman e, otel, yani turizm bölümünde olduğu için sürekli otellerde genel müdürlük yapıyordu.
Hmm.
O yüzden transfer oluyorduk. Ben de tabii orada o oradan oraya o okula gideyim derken sonra yıl iki bin on birde tekrardan Türkiye'ye döndük.
Hmm.
Ben liseyi bitirdim burada. Sonra ne zamandı? iki bin on altıda ben tekrar Londra'ya döndüm. Üniversite orada konservatuvar üç sene okudum.
Hı hı.
Sonra pandemi olunca aslında normalde dönmeyecektim ama iki bin yirminin başında işte bu pandemi, işte sınırları kapatıyoruz derken ben de döndüm tabii ailemin yanına. iki bin yirminin başından beri İstanbul'dayım fakat geçtiğimiz Mart'ta tekrar bir Londra'ya taşındım. Yani bir ayağım Londra'da, bir ayağım burada şu an.
Ya beyin yanmadı mı?
<laughs> Ama işte böyle.
Neredesin sen? Senin
Şu an İstanbul ama iki haftaya Londra'ya dönüyorum.
burada ev var mı?
Burada ailemle yaşıyorum, kaldık. Buraya geldim.
Ailen nerede yaşıyor?
Nişantaşı'ndayız.
Nişantaşı'ndasın.
<laughs> Geçen bir yayında adresimi söylemiştim.
Tamam. Ailenin bir evi var.
Yanlışlıkla yayında olmadığımızı sanıp bayağı adresimi veriyordum.
Daha ben, e, telefon numarasını verenler oldu.
Sıfır beş. <laughs>
E, bu arada numaran yok bende. Bir alayım numaranı istiyorsan filan deyip.
Tamam. Yayından sonra.
Ben bir, bir sanatçı arkadaşımızın numarasını böyle yayında alıp
Öyle mi? Kolay yani. <laughs> Olabilir.
sonra da şöyle bir saf bir olayımız oldu. Ya beni birileri arıyor durmadan dedi.
Ya <laughs> yanlışlıkla oluyor böyle.
<laughs> Yani şimdi o zaman bir ayağın Londra'da, bir ayağın Amerika'da olacak.
Kaçıyor. Evet. Amerika umarım. Öyle bir planım da var. Şimdilik bir ayak İstanbul, bir ayak Londra ama hayalim bir üçüncü ayakta Amerika'da <laughs> olsun.
Şeyi fark ettim ben, neden öyle söylüyorum? Çünkü ya bu İngilizce telaffuzun çok iyi senin. Ee, dikkat ettim ben. Ondan sonra dinledim, baktım, ettim, dinledim, ettim filan.
Hı hı.
Dedim ki ya hani Selin tam böyle yurt dışında da iş yapabilecek bir solistimiz, bir şarkıcımız olabilir dedim. E zaten dedi ki ekip arkadaşlarım da işte ya yurt dışında şu anda dolaşıyor. Ha ne güzel dedim. Yani Türkler geliyor evet tamam ama arada bir onların arkadaşları yabancılar da geliyor.
Evet. Tabii tabii full yabancılar da vardı orada zaten.
Evet.
Ya benim aslında bunu zaten sonradan da anlatırım ama ana dilim hep İngilizceydi. Dediğim gibi on iki sene boyunca yurt dışında dolaştığımız için hep İngilizce eğitimi aldım.
Evet, evet.
Hani <laughs> zorunlu olarak orada hep İngilizce konuşan okula gittim. O yüzden benim için doğal olarak onunla büyüdüm. Fakat evde hep Türkçe'de olduğu için öğrendim. Sonra Türkiye işte taşınınca lise senelerimde bile yabancı şey uluslararası lisesine gittim ama hep hani o zaman Türkçe daha böyle sıkılaştı benim için. İngilizce şarkı hep yazıyordum. Türkçe şarkı yazma olayı benim için iki bin on dokuzda başladı aslında. O yüzden hoş oldu. Benim için de yeni renkler oldu ve çok memnunum. Hani iyi ki de böyle oldu.
Evet. Senin dönüm noktan ama bu şarkı oldu. Yalancı Bahar oldu. Nostalji şarkıların olduğu. Bir de bu şarkıda Yalancı Bahar'da klibini de yayınlıyoruz. O klibini izleyenler de biliyor ya da videosunu izleyenler biliyor.
Hı.
Dilin böyle bir yuvarlakımsı oluyor. Bu nasıl oluyor be?
<laughs> Ya bunu bana biri daha söyledi.
Bak şimdi böyle öyle. Söyle kaç bahar. Ya yapamadım ben aynada. Çalıştım.
Ya.
Seninle karşılıklı yapmak için çalıştım, yapamadım. Nasıl bir, bir şey hal, hal alıyor? Nasıl bir böyle bir çözemedim ben bu işi.
Ona cevaplayamıyorum <laughs> çünkü bilmiyorum. Bilmiyorum. Herkesin ya sonuçta
Canlı söylesen de şimdi görsek mi acaba dedim ya.
<laughs> Hayır. Video izleyebilirsin. Ya bilmiyorum, onu hiç düşünmedim. Bir arkadaşım daha dedi dilim böyle bir oluyor söylerken. <laughs> Dedim herhalde. Bilmiyorum, insanın o şarkı söylediği o yerin şekli gerçekten her şeyi değiştiriyor. Ben de doğal olarak öyle bir şekilde alıyorum herhalde. Bilmiyorum, hiç bakmadım. Bakarım ben de izlerim bir detaylı bir şekilde.
Evet. Bir de yanındaki kişiyi merak etmişler klipte.
O benim babam.
Onun baban olduğunu biliyorum.
<laughs> Birkaç kişi bilmiyor bu arada.
Söyleyelim ismini filan.
Selim Geçit babam.
Selim Bey de müzikle ilgileniyor.
<laughs> Selim, evet.
Çok da güzel gitar çalıyor.
Evet.
Yoksa şeymiş. Hayır aslında çalmıyormuş, çalıyormuş gibi. <laughs>
Yok, kendisi zaten yolumun başından beri benimle. Onun, evet, küçüklüğümden beri onun da hikayesi ayrı bir hikaye ama işte o Nostalgia Sessions'da o prodüktörlüğünü, mixing'i falan hepsini o yaptı.
En büyük destekçi. Aynen.
O yüzden sonsuz revize verebildim. Ama başında biraz ağrıttım ama baba olunca biraz daha nasıl geçiyor.
Hmm. Evet.
Konuşacağız. Bir ara vermemiz lazım.
Tamam.
Seni biraz daha yakından tanıyacağız. Ee, ben de merak ediyorum. Dinleyicilerimiz de, izleyicilerimiz de merak ediyor. Selin burada. Selin gerçekten son zamanlarda bizim müzik dünyamıza bir renk kattı. Farklı bir sound getirdi. Farklı bir ses oldu. Çok acayip. Biraz daha yakından tanıyacağız seni. Selin hayatımıza öyle bir giriş yaptı ki e, nostalji şarkılarla. Sonra kendi şarkılarını da yavaş yavaş çıkarmaya başladı. Ne çıkardın en son?
Farkında değilsin. Ay şimdi ben de kendi şarkımın farkında değildin <laughs> diye bir şarkım var, onu çıkardım.
Evet.
Bu arada Yalancı Bahar'dan önce de hep çıkarıyordum parçalarımı ama onu da bir <laughs> söylemek istedim.
Evet.
Bu gece de keyifli bir parçaydı.
Bu gece. Bu al götür beni.
Evet. Bir şey diyeceğim, size açık konuşacağım. Benim böyle bir garip bir huyum var. Şimdi radyoda da söyleyeyim. Küçüklüğümden beri bak bir odada iki yüz, üç yüz, dört yüz kişi olsun seve seve bağıra bağıra söylerim. Ama bir kişi olsun, iki kişi olsun, bak şu an beş altı kişiyiz.
Evet.
Ben böyle yok olmaz, çıkmıyor, yapamıyorum.
Bir, bir saniye. Arkadaşlar gelin içeriye.
<laughs>
otuz kişi var da şu anda bekliyorlar.
Yok yok ama um, şimdi hakkını vererek söylemek isterim.
Evet.
O yüzden bence dinleyelim, daha iyi olur.
Evet. Kendi yazdığın şarkıları da yine böyle bir İngilizce bir Türkçe söylüyorsun.
Hı hı. Bazen öyle yapıyorum. Bazen sadece Türkçe kalsın bu parça diyorum.
Evet.
Öyle tutuyorum. Bazen sadece İngilizce olsun diyorum. Öyle tutuyorum.
Hı hı hı.
Biraz içimden ne geliyorsa öyle yazıyorum.
Ya Yalancı Bahar'ın hem normal şey versiyonu var. Türkçe versiyonu hem de Türkçe ve İngilizce versiyonu var.
Evet, doğru.
Nasıl bir tepki aldın yabancılardan?
Ya şöyle aslında ilk bu cover serisini başlatmamızın sebebi bu İngilizce içine katmaktı. İlk Anlamazdın yapmıştık babamla. Ona da bir İngilizce kuple yazmıştım. Tabii bazı insanlar ya niye işte beste niye bozuluyor diyenler oldu doğal olarak.
Hmm. Hmm.
Ama aynı zamanda böyle yabancı kitleme de bir kapı açmış gibi oldum. Onlar da eski bizim hani köklerimizdeki olan o şarkıları, soundları İngilizce duyunca içinde daha onlar da bir tutunabiliyor. O yüzden böyle değişik bir şey yarattı.
Evet. Hı.
Tabii yayınlarken full Türkçe yapayım dedim. Hani bunu böyle yayınlamak istedim. Fakat arada böyle İngilizce koymak içimden geliyor bazı şeylere. Yani coverları değil de kendi bestelerimi arada Türkçe İngilizce yapmayı seviyorum. Hadi bakalım.
Dönüm noktan ne?
Dönüm noktam.
Ya bunları yaptın yaptın tak diye bir şey oldu ve döndü.
Ya açıkçası ben hiçbir zaman işte budur dönüm noktam diyemiyorum ve der miyim bilmiyorum. Dıştan belki bazı insanlar diyebilir ha budur ben mesela siz Yalancı Bahar dediniz. Bazı insanlar işte atıyorum şu bilmem ne çıkınca diyor ya da Warner'la imza atınca diyor. Böyle herkesin aslında e, bakış açısı farklı.
Hı hı.
Ben işin içinde ve bu yolculuğun içinde olduğum için benim için aslında dönüm noktasından ziyade hepsi böyle bu e, seyahatimin bir parçası gibi hissettiriyor. Eminim ki ileride Grammy kazanırsam ya da o da böyle şey olacak. E tamam bu da oldu olacağım. Hiçbir zaman insan böyle yaptığı şeyi sürekli yaptığı için tatmin olamıyor garip bir şekilde. Siz de yaşıyorsunuzdur bunu belki ama ben hiçbir zaman dönüp Evet bunu yaptım, dönüm noktam bu diyemiyorum. Çünkü benim için şey, hani onun için çalıştım ya da işte çalışırken böyle bir başarı oldu, şöyle bir şey oldu. Benim için hani normal geliyor. O yüzden bilmiyorum, galiba dönüm noktam var diyemem. Hepsi böyle bu yolun parçası gibi hissettiriyor.
Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Bana da söyler misin? Ben de onlardan yiyip içmek istiyorum.
Neden? <laughs>
Yani şuraya bak yani video kremi alırsam da ona da şaşırmam. Nasıl şaşırmazsın ya? Olur mu öyle şey yani?
Yani tabii ki de insan mutlu hissediyor hepsinde, yani gurur duyuyorum ama şey değilim, hı, evet şimdi dön, dönüm noktası oldu ve işte şimdi başladı gibi hiç olmuyorum.
Ee, şu anda
Hani ha, böyle bir şey oldu, güzel, bunun da hani tepkilerini aldık, güzel bir tepki aldık ama yola devam gibi.
hmm. O zaman sen bekliyordun yani bu olacakları.
Şey diyebiliriz, hani babam dahil böyle küçüklüğümden beri bir hayaller, planlar olduğu için hani şey gibi insan böyle bir hayal kurabilir, bir şeyi manifestler ya da ileride bu olacak der. Olunca da tamam zaten olacaktı bu gibi bir his oluyor insanın içinde. Ama tabii ki de çok mutlu ediyor beni aynı zamanda.
Bu arada tabii babanın buradaki rolüne, yani baban mı seni buraya yönlendirdi yoksa sen mi babanı çektin gel böyle bir şey yapalım. Buradan bir başlayalım. Warner'lı olan serüven e, daha yeni yani.
Hı hı. Warner'a bir buçuk sene olacak.
Yeni yani. O, ama senin hikayen daha eski.
Bizim hikaye ben doğmadan önce başlıyor. Zaten hep anlatırım. Uzun bir hikaye ama biraz özet geçeyim.
Annesiyle babası oturmuş bir kız çocuğu yapalım ve bunu şarkıcı yapalım demiş.
Müzisyen.
Bunu müzisyen yapalım.
<laughs>
Bunu müzisyen yaparken de biz de demiş yani şey yapalım, hatta gitarla tıngırtatalım.
Ah, biliyor hikayemi çok iyi. Evet, biraz öyle oldu.
Evet.
Yani sonuçta babam tam istediği bir kendi bu yolu yaşayamadığı için bana çok destek çıktı ailem. Gerçekten o konuda çok e, şanslı hissediyorum kendimi.
Hmm.
E zaten küçüklüğümden beri işte müzikal olsun, şu olsun, bu olsun derken hani ister istemez bir yere, bir yer, bir yere kadar pişirdi beni babam ki pişirmeye. Şimdi biraz daha böyle mutfakta böyle yardım eden aşçılardan böyle ana aşçı ben oldum. O biraz daha böyle elimi arada işte bilmem ne bir şey uzatıyor.
Hmm.
Ama evet keyifli oldu. O e, video işte dijitaldeki olay da aslında şeyden biraz geldi. Biz zaten iki bin ondan beri YouTube'a video yayınlıyoruz babamla cover ama hep İngilizceydi.
Hmm.
Türkçelerde pandemide oldu. Babam işte şey dedi. Alıp işte Ajda'nın parçasını tamamen mi İngilizce yapsın, işte Palavra'yı tamamen İngilizce oku diyordu. Ben dedim ki hayır, e, Türkçe tutalım ama ben içine böyle biraz İngilizce katayım.
Hmm.
Böyle bir şey yapalım dedik.
Hmm.
Öyle yapınca da böyle güzel tepkiler geldi. Devam ettirdik. Buraya kadar getirdi bizi. O yüzden ona da bu konuda çok e, teşekkür ediyorum.
İlginç bir şey söyledin. Babamın yaşayamadığı hayatı yaşıyorum dedin. Baban da demek ki daha önce bu müzikal yolculuğunu yapmak istemiş, yapamamış.
Yani onun ailesi tabii o zaman hani hep kendi anlatır. Onun, o da çok işte tutkulu, çok ist- yani müzik yapmak isteyen bir gençti.
Hı hı.
O üniversite döneminde zaten hep o işte okulun hani havalı müzisyen <laughs> çocuğu oydu galiba ama işte o dönem herhalde müzisyen olma konusu pek cazip değildi ve hani çok tutarlı bir şey olmadığı için hani hayır demişler.
Hmm. Evet, evet.
O yüzden biraz ben hayata gelince kızım o yola girsin diye destekledi tabii. Ama hep bana seçeneği de sundular. Hani istiyor musun bunu dedi.
Hmm.
Ama sanırım istiyorum dediğimde bir ekstra mutlu olmuştur. Şimdi istemiyorum desem biraz kalbi acıyabilirdi.
Background'ında ama eğitimin devam etmiş. Ne bölümü okuyordun? Ee,
Londra'da Creative Musicianship diye geçen bir bölüm. İşte bestecilik olsun, sahne, işte performans olsun, şan olsun.
yine paralel bölümler okumuşsun.
Hepsi. Ha babam. Ha ben, evet evet ben onu okudum.
Yok sen sen. Evet. Baban turizmci olmuş, onu anladık.
Babam <laughs> turizmci, evet evet.
Me- mecbur ekmek parası. Yani o da bir hobi olarak devam ettirmek istemiştir ama olmamıştır.
Ben <laughs> evet maalesef ama evet full müzisyenlik okudum.
Tahmin ediyorum. Evet. Benzeri bir durum Aleyna Tilki'de de vardı. Annesi onun biliyorsun şarkıcı olmak istiyor.
Hı hı.
Olamıyor. Evleniyor, iş hayatına atılıyor vesaire. Ondan sonra da annesi ona destek veriyor. İşte diyor ki hani ben olmadım bari kızım olsun. Kızda da yetenek olduğu için hep destekliyor annesi kızı. Bugün aynı firmadasınız. Yani enteresan.
Evet.
Yaşlarınız da yakın birbirine. Warner Müziği de tebrik etmek lazım. Böylesine hani önemli bir cevheri de keşfedip hemen bünyelerini almış.
Hı.
Onlardan önce mesela teklifler geldi mi? Ya da siz bir girişimde bulundunuz mu?
Aslında şey gerçekten tam böyle ne derler kelebek efekti mi ne derler. Böyle biz babamla o videoları koymaya başladık.
Evet.
Böyle tek tek bir şirketler gelmeye başladı bize, işte bunu bir şeyler sundular.
Hmm.
Fakat benim hep hayalim ve hala hayallerimden biri hani global bir yere gidip yabancı müzik de yapabilmek. Hani hem ikisini bir arada. İlk başlarda biz hani daha çok yabancı yaptığımız için birçok şirket hani yok hani biz yabancı yapamayız gibi demişlerdi. O yüzden birçoğu böyle teklif verdi ama sonra emin olamadılar. Sonra birkaç tane daha geldi derken hiçbir zaman istediğimiz böyle bir şey gelmedi. Yani tam hatta bir tanesine okey diyecektim ama içimize sinmemişti derken Warner geldi. O yüzden dedim zaten hep küçüklüğümden beri de bildiğim bir şirket. Ve Warner Türkiye sağ olsun yurt dışında da bana çok kapılar açtı ve açmaya devam ediyor. Zaten Amerika'dayken oradaki Warner'la tanıştım, oturdum. İşte İngiltere'deyken hep e, İngiltere'deki Warner da beni e, ağırlıyor.
Hmm.
O yüzden güzel bir ve doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum.
Yalancı Bahar şarkısıyla tanıdık Selin'i ve çok e, müthiş bir gırtlak yapısı var. Bir Shakira gırtlağı var. E, gerçekten Shakira gibi şarkı söylüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Muhtemelen onları büyüyerek, onları taklit ederek, yorumlarını taklit ederek e, bu seviyeye ulaşmış olmalısın.
Hı hı.
E, nostalji senin artık bir e, üzerinde bir marka. Ne olacak peki?
Yani aslında kendiniz dediniz hani üstümde olan bir marka ama hani bu da atıyorum benim yolumun bir hani nasıl diyeyim o çantamın içindeki bir itemim gibi oldu ama işte onun içinde yabancı parçalar da giriyor, Türkçeler de giriyor.
Hı hı.
Hani o sonuçta yaptığım bir proje.
Evet.
Devam da ettirmeye düşünüyorum. Henüz değil, birazcık daha bunlar bilinsin edinsin ama bir şeyler eklerim ona. Belki yabancı eskilerden bir şeyler yapıp eklerim. Hani bu aslında başladığım bir proje sayılır. Hani bununla tabii ki de insanlar beni hatırlar. Hani yola bundan tanıyıp girenler olacak. Yola birçok insan beni farkında değilsinden tanıdığı bu yola çıktı benimle. Bazıları eskilerden beri var. Hani şey çok güzel bir his. Farklı projelerimden bu yola katılanlar oluyor ve hepsi başka bir şeyle anıyor beni. Ama konserde hepsini söylediğimiz için herkese böyle bir parça oluyor gibi bir durum oluştu. O yüzden hoş bir şey bence.
Evde çok konuşuyorsun, biraz sus diyen oldu mu?
<laughs> Evet bu arada.
Ve şöyle bir şey vardı ailede, ben hem çok konuşuyorum hem de çok soru soruyorum. Çünkü bazen bir şey anlamak için gerçekten çok soru sormam gerekiyor. Bir ara böyle şimdi artık olmuyor. Şimdi tam tersi annem ve babam daha çok konuşuyor ve ben daha az konuşuyorum. Ee, küçükken e, üç soru hakkın var Selin derlerdi bana. Böyle bir konu üzerinde sofrada tartışıyor veya konuşuyor olurduk. İşte niye böyle oldu, niye öyle dedi ama sonra ne oldu derdim. Selin üç soru hakkın var derlerdi. Sonra biterdi soru hakkım. Çünkü çok soru soruyorum ve çok konuşuyorum diye.
Estağfurullah. Çok güzel, çok akıcı konuşuyorsun. Bir yabancı şarkı coverlasan neyi coverlarsın?
Çok var ama Chaka Khan'ın Ain't Nobody parçasına bayılıyorum.
Hemen aklına gelen. Hmm.
O zaten hep canlıda da söyleriz ama işte müthiş bir parça.
Hı hı.
Onun hakkını verebilir miyim bilmiyorum ama birçok zaten yorumladığım var kanalımda. Bakalım bir tane önümüzdeki iki haftada bir tane eskilerden yorumlayacağım, yabancı parçalardan. Sürpriz olsun ama yakında o da olacak.
Bir düet yapmak istesen yabancı bir şarkıcıyla ve yerli bir şarkıcıyla kimle olurdu?
Yabancı gerçekten ve en iyilerini yavaştan kaybetmeye başladığımız için ben endişeleniyorum ama böyle bir Stevie Wonder bir hayal ama tabii olur mu öyle bir şey bilmiyorum. Stevie Wonder gibi bir isimle gerçekten bir araya gelmek.
Steve Wonder'ı tanıyor musun?
Keşke. <laughs> Keşke tanısam.
Yani biz yani
Müziğini tabii ki de dinliyorum. Evet evet onlarla büyüdüm ben de.
evet.
Ama onunla bir şey yapmak gerçekten efsane olur.
Yerli?
Ya garip bir şekilde buraya geldiğimden beri böyle hep böyle severek dinlediğim bir iki isimle zaten böyle bir araya geldim. Hani zaten biliyorsunuzdur, hep de söylüyorum ama Sertab'la çok yakınız.
Hı hı.
Onunla zaten onun hep müziğini dedem küçükken arabada açardı. Ee, işte iki bin yirmi yılın başında biz onunla bir tanıştık. Zaten oradan sonrası bir çok güzel bir arkadaşlığa dönüştü. Sertab'la da bir araya geldiğimiz için gerçekten böyle bir zamanlar düşündüğüm bir düetti ve böyle beraber projeler yapa yapa biraz gerçekleşti gibi. O yüzden benim için yani gerçekten en başarılı kadın vokallerden biri diyebilirim. Hatta öyle bile gerçekten inanılmaz biri ve inanılmaz bir sanatı var.
Hı hı. Hı hı.
Kendisine çok hayranım.
Hangi şarkısını en çok
Valla klişe değil bence. Ben e, onun Bu Böyle şarkısıyla büyüdüm. Yani bu böyle, hatta hatırlıyorum onun bir klibi vardı, böyle arkada güller falan dökülüyordu. Böyle hatırlıyorum o küçükken o zamanki işte video yapma programı neyse Windows'da böyle açıp arkama böyle gül fotoğrafları asıp onu yapmaya çalışıyordum.
Hmm. Evet.
Böyle benim için çok şey bir parçadır o.
Evet.
Sonra o parçayı beraber sahnede söyledik birkaç kere. O ayrı bir his.
Soner Sarıkabadayı'nın şarkısı o biliyorsun.
Evet yani çok çok başarılı ve çok çok güzel.
Evet. O döneme damgasını vurmuştu bu böyle. Sonra bir şarkı daha söylemişti Soner'den. O da çok tutmuştu.
Galiba Rengarenk albümünden onu çok severek dinliyordum.
Sahne performansı yaparken komik bir durum yaşadın mı hiç?
Hı. Hep yaşıyorum bence.
Ama bir kere, birkaç kere e, geçen seneki bir zorlu performansımızda çok az kalsın düşüyordum sahneden, işte kablo bacağıma takılmıştı, bayağı böyle düşüyordum.
Eyvah.
Bence komikti. Çünkü bir de şey, artistlik yapmaya çalışıyordum, şey <laughs> yapmaya çalışıyordum. Ben şimdi sahneden ineceğim, siz bir daha bir daha diyeceksiniz, biz gelip bis yapacağız esprisini yapıyordum ama hani kurguluyordum bunu.
Eh.
Çünkü bir sahneden inince sanatçı genelde bir daha bir daha hani doğal olarak bekliyor herkes.
Evet, evet.
Hani tabii ki de gitmiyor sanatçı.
Hmm.
Ben de bunu onlara açıkladım. Dedim bakın hep böyle yapıyoruz. Çünkü böyle ben şimdi ineceğim diyorum. Sonra siz beni çağıracaksınız diyorum.
Evet.
Ama derken düştüm böyle neredeyse ama onu da toparladık. Bence komikti.
Evet. Komik olur. Düşsen daha komik olur.
Bence düşsem de komik olur.
Evet.
Bazen diyorum düşsem aslında güzel olabilir ama istemiyorum şimdi. <laughs> Nazar değmesin.
Sahnede hiç unuttuğun bir şarkı oldu mu?
Sözlerini çok oluyor.
Evet.
Ama insan kendi parçalarımı unutunca insanlar çok anlamıyor. Biraz uyduruyorum sanki sahneye göre tasarladığım gibi.
Eh.
Bazen coverların sözlerini unutacak gibi oluyorum. İçimden böyle şey oluyorum. Sonra insanlara bakıyorum, onlardan aslında. <laughs> Onların ağızlarına bakarak söylüyorum.
İlk sahne deneyimin nasıldı?
Yani ilk açıkçası muhtemelen ortaokul mu diyeyim artık, kaç yaşındaydım? sekiz yaşında, pardon dokuz yaşında e, okulumuzda şey vardı. High School Musical diye böyle bir çiz, e, Disney programın böyle çok sevdiğim bir filmin müzikalini yapmıştık.
Hı hı.
O benim ilk demek istediğim sahne.
Hı.
Çünkü ilk kez böyle sahneye çıkıp işte makyajlar, saçlar, işte mikrofonlar, kostümler, işte o zaman oyunculuk şey de yapıyorduk, işte metinlerimiz vardı. İlk böyle profesyonel deneyimim sanırım dokuz yaşında diyebilirim ve çok, yani hala o günü aslında düşünüyorum, ne güzeldi diyorum. Müzikallere de çok bayıldığım için çok özel bir deneyimdi benim için.
Aşk hayatın nasıl gidiyor?
Güzel <laughs> gidiyor.
Al beni götür.
<laughs> İyi gidiyor. <laughs> Güzel. Yorumum yok ama güzel gidiyor. Hayat güzel. Biri varsa da yoksa her zaman hayat güzel demeyi severim. Çünkü biz biri varken de besleniyoruz, biri yokken de besleniyoruz. Ve sanırım benim en büyük aşkım müzik olduğu için ister istemez hep o beni sağlam tutuyor ama iyi gidiyor.
Gerçek anlamda bir aşk yaşadın mı?
Yani bilmiyorum.
Bir mi?
Hep herkesin aşk bakış açısı bence farklı. Bunu aslında çok komik. Babamla birkaç ay önce konuşuyorduk. Diyordu ki bence sen hiçbir zaman kalp kırıklığı yaşamayacaksın dedi. Aa niye dedim. Ben de insan değil miyim baba dedim. Ya şöyle, tabii ki de bence yaşayabilirim.
Ben insan değil miyim? Evet.
Yaşamış da olabilirim ama insan kafasını çok yoğun bir şekilde şarkı yazmaya verince biz zaten sürekli aşk konseptini, işte kalp kırıklık olsun, mutluluk olsun, hep bunları ince detayıyla çözdüğümüz için, yani söz yazarken hislerin içine giriyoruz resmen ve sürekli bu konularla kendimizi e, savaşırken görüyoruz. O yüzden insan çok bir konunun üstüne düşünce, gerçek hayatta yaşayınca şey oluyorsun. Ben bunu zaten yaşadım aslında kendi kalemimle. O yüzden çok böyle ah bu his ne, niye böyle hissediyorum olmuyoruz. Hani o hikayeyi zaten biz yazdığımız için hani tamam böyle bir şey yaşandı, bu da bir duygu.
Üzü- üzgünüm ama gidip düşünüp yazacağım oluyoruz. O yüzden sanırım hiçbir zaman böyle oturup aşktan dolayı depresyona gireceğimi hiç düşünmüyorum. Çünkü müzik sağ olsun, kalem sağ olsun bizi kurtarıyor.
İlk kaç yaşında aşık oldun?
Ya yine bu soru, aşık olmak nedir, nasıl tanımlayabiliriz bilmiyorum ama küçük, yani çok işte o mesela High School Musical oyununda çok hoşlanmıştım ana karakterdeki çocuktan ama hani o, o yaş için benim için aşk oydu.
Hmm.
Lisedeki belki hoşlandığım çocuk dediğim olay da aşk diyebiliriz. Hani şu zamanlarda aynı şey olabilir ama dediğim gibi çok zor. Böyle birçok şey insan yani mesleğine de aşık olunca ve dediğim gibi sürekli o konseptle uğraşınca hani işte budur aşk dediğin bir şey olur mu bilmiyorum ama hani çok sevmek tabii çok güzel bir his ve karşındaki insandan o saf sevgiyi alabilince çok içini ısıtan bir his. O yüzden bilmiyorum.
Seni bu hayatta motive eden şey ne?
Sanırım sürekli gelecekteki hayalleri düşünerek ve onlara ne kadar yaklaştığımı görerek o daha bana hız veriyor. Yani uzak bile görünse o koşma isteği içimde var hep.
Gelecekteki hayalin ne?
Gelecekteki hayalim aslında şu an ne yapıyorsam daha da global, daha da büyük ve daha da dolu bir şekilde yapabilmek, daha da çok kitlelere hitap edebilmek ve <laughs> öyle bir opsiyon yok.
Yapamazsan? <laughs> Öyle bir opsiyon yok.
Öyle bir opsiyon yok.
Yapacağım.
Ve aynı sev- sevgiyle beraber yapabilmek tabii.
İşte burada hemen yine araya giriyorum.
Tabii ki de.
Ülkemizde yurt dışında başarılı olmayı isteyen çok sanatçı oldu. Bir şekilde olmadı. Yakın geçmişte de bunun örnekleri var. Ya gerçekten bir dünya turnesine çıkan bir starımız yok şu anda.
Hı hı.
Doğru mu?
Vallahi bunu siz daha iyi bilirsiniz. Ben çok görüyorum aslında buradan yurt dışına giden konser verenleri.
Hayatım şimdi bak şöyle. Mesela birisi Katy Perry buraya geldiği zaman buradaki herkes konserine gidiyor.
Hı hı. Doğru.
Hindistan'a gittiği zaman gidiyor ya da bilmem Bulgaristan'a gittiği zaman gidiyor.
Hı.
Bazı sanatçılar Türkiye'ye ayağını koymuyor. Düşün yani.
Hı.
Yani aslında bir işin bir de böyle bir boyutu var, tamam mı?
Hı.
Yani tabii başka şeyler var, derin bir konu ama bu kategoriye ne zaman gireriz? Nasıl yaparız? Bunu sen mi yaparsın? Kim yapar? Nasıl olur bu? Kafa yoruyor musun bunlara?
Çok yormamaya çalışıyorum çünkü hani şey güzel bir soru şey açıdan. Hani zor tabii, bilemiyorsun. İnsanların dinledikleri şey o kadar çabuk değişiyor ki bir de şimdi devreye TikTok'lar şunlar girdi. Hani iki saniyede biri ünlenip bir yerlere varabiliyor ama bazıları çalışıp çalışıp tam istediği yere gelemiyor ama bence bu biraz şeye bitiyor, demin de dediğim gibi hani benim gerçekten en çok inandığım, belki de bu biraz delice bir şey ama ne kadar bir şey kovalarsan ve hani çalışarak iyi bir şekilde yaparsan ister istemez bence herkes ulaşıyor bir türlü.
Evet.
Hangi yaşta olursa olsun bence ulaşacağız çünkü sonuçta o tutunup onu bırakmamak, hani bırakınca zaten iş yürümeyebilir mi? Atıyorum bir albüm yaptın, yurt dışında tutmadı. İkincisini yaptın, istediğin gibi tutmadan belki üçüncüsünü öyle bir yapacaksın ki o tutacak. Ama hiç bilemeyiz. O yüzden sürekli üretip sürekli denememiz lazım.
Super Bowl'da mesela bir sahne almak ister mi bir şarkıcı?
Türkiye'de bence hepimiz çok isteriz orada <laughs> sahne almak istemez miyiz?
Ya onu diyorum. Onu, onu diyorum işte. Yani e, buraya ne zaman erişeceğiz? Yani buraya kim erişecek? Önce kim gidecek?
Hı hı.
Birisi gitmesi lazım.
Ya biraz şeyle de bağlı.
Ya biz mesela bu voleyboldan sonra umutlandık mesela.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Yani futbolda da istediğimiz bir sonucu elde edemedik. edemedik.
Hı hı.
Yıllarca uğraşıyoruz. İşte Naim Süleymanoğlu'yla halterde. Bazı spor branşlarında varız eyvallah. Ama mesela e, en çok sevdiğimiz futbolda Dünya Kupası'nda olmadık yani.
Hı hı.
İşte müzikte, e, sanatın diğer branşlarında çok istediğimiz gibi olamadık.
Hı
Yani bunun olması lazım diye düşünüyorum artık. Yani senin gibi yeni genç yetenekleri görüyoruz, heyecanlanıyoruz.
hı.
Yani bizim sanatçılarımızın, şarkıcılarımızın bir farkı. Bu arada dijital platformlarda birçok sanatçı arkadaşımız, genç müzisyen arkadaşlarımız bunları başardılar.
Hı hı.
Fakat dijitalde kaldı onlar.
Evet. Evet, artık her şey evet.
Sahada olmadı yani hiç kimse. Yani sahada da olmak lazım.
Yo, haklısınız, katılıyorum.
Yani
Bence olacak. Ümit doluyum. Bakalım, birazcık da şeye bağlı. Hani dünya da ister istemez bir tık daha herkes kendi bildiğini, kendi tutunduğunu sevdiği için hani onların da gözlerini açmak önemli. Hani o sonuçta biz ne kadar iyi yapsak da kendi çaplarında dinliyorlar her şeyi.
sen İngiltere'deydi bir ayağın.
Evet.
Orada herhalde e, Dua Lipa'yı takip etmişsindir. O da hani başka asıllı, Balkan asıllı bir sanatçı ama orada doğmuş büyümüş.
Evet.
O da bir avantaj.
Evet.
Ama ne yapmış mesela Dua Lipa?
Tabii ki de.
Yani Dua Lipa'nın tabii ki çok müthiş bir yetenek.
Hı hı.
E, enteresan bir şey biliyorsun Dua Lipa bir proje.
Hı hı.
Fakat hani ben düşünüyorum, hani ben sizin yerinizde olsam, genç şarkıcılar için söylüyorum. E, derim ki ya benim Dua Lipa'dan bir farkım olmamalı. Ne yapmam lazım acaba?
Hı hı.
Filan diye böyle bir kafa yoruyor musunuz?
E tabii arada yoruyoruz. Hani sonuçta biz de mesleğimizdeki olan öbür arkadaşlara bakıyoruz.
Hı hı.
Sonuçta Dua Lipa da benim için hani benim mesleğim içinde olan bir arkadaş.
Hı hı. Bir, bir rakip.
Henüz tanışmadık ama neden olmasın?
Evet. Evet.
Ya dediğiniz gibi hani doğduğun, büyüdüğün, konumlandığın yer de çok önemli. Hani maalesef mi diyeyim buna bilmiyorum. Çünkü Dua Lipa da belki hani burada da olsa bizim yaptığımızı tam yapamazdı hakkını vererek, bilmiyorum ama belki ben de orada tam doğup büyüsem, hani evet orada büyüdüm ama hani orada doğup büyümek hani full time farklı bir şey sanırım.
Diğer taraftan da Kore müziği bütün dünyada.
Kore müziği zaten bambaşka bir sayfa.
Ya, o başka bir şey mesela.
<laughs> Evet evet.
Ülke stratejisi.
Evet, o gerçekten ülke, o aslında devlet, o devletin bayağı e, para harcadı ama bilmiyorum.
Çok büyük paralar harcanan. Evet. Stratejisi.
Sanat ve müzik çok garip bir konu. Hani bazen hiç beklemediğin insanlardan, hiç beklemediğin yerlerden bir şeyler oluyor.
Evet.
Artık hani buna cevabım bile yok çünkü hiç belli bile değil.
Selin, bitti program.
Bitti mi?
Bitti.
Vay be.
Yani bir konu tamam bitti de, diyeceğim ilk de aklıma gelmezdi.
<laughs>
Şey yapalım, tekrar bir program yapalım.
Olur. Part iki bekleriz.
Part iki, evet, olacak çok yakında.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Söylemek istediğin bir şey varsa alalım onları da.
Herkese aynı şey kendim için de hep diyorum. Çünkü demin siz de hatırlattınız. Yolunuza devam.
Tutunduğunuz ve severek yaptığınız şey de devam. Bence bir türlü başaracağız hepimiz. Çünkü peşini bırakmamak lazım. O yüzden kendimize hep güvenip inanmamız gerekiyor.
Son bir soru ve kaçalım.
Tamam.
Yalancı Bahar şarkısı doksanların en popüler şarkılarından birisiydi. Yıllar sonra seninle tekrar popüler oldu. Aşkın Nur Yengi ilk yorumcusu Aşkın Nur Yengi tarafından bir tebrik veyahut da bir haber geldi mi? Bir yorum geldi mi?
Henüz gelmedi ama ya da belki geldi, benim haberim yok. O yüzden bilmiyorum ama henüz gelmedi. Bakalım belki gelir, bilmiyorum. Çok keyifle yaptığımız bir proje olduğu için eminim ki bir yerde karşılaşırız ve bunu konuşuruz onunla.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, Selin'e çok teşekkür ediyoruz. Number One Star programının bugün de sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.